Evet arkadaşlar. Murat Ustam çalışıyor. Çerçeveyi bitirmişsin dayı.
Çerçeve bitti. Kilitler konacak da.
Böyle bir şey mi olacak bu?
Buraya gömülecek bu.
E, tabii.
Buraya gömülecek. Dışarıdan koyamıyoruz. Dışarıdan koyup kilitleseydik şöyle. Böyle mi koyacağız acaba? Tamam, deleceğiz, gömeceğiz buraya.
El yapımı römork. Sistem değişikliği.
Neresi kaynatacağım bunu?
Sistem değişikliği yapılıyor.
Kaynak, kaynamayacak mı yere?
Konuşalım ya. Temiz var şöyle. Şöyle bu kadar gömülecek mi içeri?
Ha. Anladım.
Burada bunu keseceğiz şunun tepesine. Şöyle kalacak. Şöyle tutturacağız, tutturuyor mu? Tutturuyor. Şöyle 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 bir kunt atalım. Bakalım ya.
Hı?
Şöyle bir kunt atalım, bir bakalım diyorum.
E, sacı sonra mı koyacaksın?
Evet.
O şey koyunca sacı nasıl koyacaksın? Su.
Nescafe ister misiniz?
Nescafe ister misin? İsteriz diyor. Bana su. Ben içmeyeceğim.
Şu şeyi alsana makineyi.
Ben diyorum işte niye öyle oldu diye.
Tamam tamam sıkıştıracak bir şey yok.
Onun arkası sabitti.
Arkada saç vardı, o saç kesildi.
Açılabilir, kapanabilir.
Özel yapım römork oluyor.
Aynen, özel yapım römork.
<laughs> Oluyor. <laughs>
Dayım son raddesine getirdi.
Evet.
Avcı römorkuydu bu herhalde. Şurada köpek koyma yerleri var. Bunlar duracak mı kapılar?
Bunlar duracak.
Ne, bunları sabitleyelim.
Yok yok. Onun hiçbir zaman.
Dayı ne yaptık şimdi?
Ne yaptık? Kasayı komple dağıttık.
Evet efendim.
Tekrardan.
Orası sabitti tabi, açılmıyordu.
Bura açılmıyordu, evet. Buna böyle açılır.
Ne yaptınız? Bitti mi?
Kapaklı bir menteşeli kapak yaptık. Ha, eksikleri var, ufak tefek eksikleri ama.
Boya yapılacak değil mi? Önce zımpara.
Zımpara, boya, kilit, kilitler güzel oldu.
Oo, içi bayağı büyümüş.
İyi oldu değil mi?
Kilitler güzel oldu. Şey oldu, taş gibi oldu.
Bunlar daha iyi değil mi?
Bunlar orijinal kilit zaten.
Evet, bunlar daha iyi.
E, sağlam oldu.
Şu, bunlar da daha sağlam.
Bundan normal kamyon kasalarının menteşesi.
He he, bunların her türü var biliyor musun?
Bunlar da onlardan.
Bunların böyle yarımları da vardı Murat.
Aa.
Daha büyükleri vardı.
Şu ara, aradaki bölmeye kaldırdınız.
Aradaki bölüm vardı. Onu kaldırdık. Ee, ondan sonra şimdi için ebatı iki metreye yüz yirmi. iki çarpı yüz yirmi.
Eski römorktan bayağı büyük oldu.
Eskisinden bayağı büyük. Şimdi daha elli santim daha kapak.
Bunlar şeyde satılabilir.
Alta şey vurulacak.
Çabuk çabuk.
Neydi?
İçi ziplenecek.
Aynen.
Altı zaten çürümemiş ya. Altı sapasağlam.
Sağlam mı? Evet, altında bir şey yok.
Altı daha sağlam.
Altı galvaniz herhalde bunun ya.
Aynen. Altı galvaniz.
Evet.
Evet, altı güzelmiş bunda.
Renginden belli.
Öbüründen çok güzel bayağı.
Altı galvaniz.
Ötekisi de almaya başlamıştı ya.
Tek makas. Çok
Alisan şey koyma şey yaptıracaksın.
Heh.
Onu neyle yaptıracaksın?
Ne?
Yedek lastik ön tarafa.
Oğlum işte şuraya e, Murat'a dedim de tam dengeler o.
toprağa batmasın. Ya da şunu şuraya yeterse şunu şuraya. Olur. Bunu buraya kaynatırım. Buraya kaynatırım.
Hop Ali abi.
Aleykümselam Ali abi, hoş geldin.
Köye, köye hazırlık abi.
Kolay gelsin. Köye mi?
Tabii tabii.
Ha.
Sen ne yapıyorsun?
İyi ne olsun?
Sen çalışmalara devam.
Sen ne yapıyorsun? Çardağı mı yapıyorsun?
Bak ya gayet. Yok ya, o şeyin halat vardı, halat gevşemiş de onu gerdim.
Ne halatı ya?
Böyle şey yaptım.
Kamelya mı?
Yok, o üzüm şeyi vardı sergen.
Ha.
Oraya direkt halat germiştim. Halatı şey yaptım.
Hmm.
Gevşemişti de.
Ya buna almıştık ya, bunun arka kapağı yoktu biliyor musun?
He.
Sandık gibiydi. Kanka sağ olsun kapak yapıverdi yani.
He. İyi. Ha, kapak yok muydu arkada?
Sandık gibiydi bu. Şu üst vardı, üstü.
Anladım anladım. Şimdi üzerini yine kaplayacaksın.
Üzerine branda şey yapacağım.
Branda.
Branda yapacağım.
Malı koyup ondan sonra üzerini böyle koyup.
Öyle de olabilir. Ee, sırf şöyle yağmur almasına şimdi bir düz branda koyacağım.
He.
Halil abi bilir belki brandacı, branda uygun var mı olan yerleri.
Brandacı şey de vardır.
Buran, buralarda yok da.
Bunun üzerine kadar böyle.
Anladım. Onun üzerine kadar.
Ha. iki metreye bir yirmi işte. Şuralarından kanca yerleri var. Bağlanır.
Onu şey yapman lazım. O e, brandaya şey yapıyorlar. Islatmak için.
Ha, topçu yerleri var.
Şu. Evet.
Tabii. Tabii.
Ben şunları görmem lazım. Burada şey.
Hı?
Evet hocam. Buradan bir çubuk demirle böyle bir demir tam şey oldu. Böyleyken böyle duracak. Sonra yukarı çıkar. Yukarıdan işte birkaç yerden delmek lazım onu.
Şimdi şimdi bir tane buradan deleceğiz.
Ha.
Yukarı çıktığı zaman, aşağıya kurtardığı zaman bir tane de
İki tane sen ikişer tane del.
bunda bir delik olacak. Bunda iki delik olacak.
Ha öyle mi?
Tabii canım.
Fazlaya gerek yok diyorsun.
Mustafa.
Usta Bey.
Ne getireyim, demir mi?
İspirelle güzel de benimki kafa dağılıyor. Uuu ediyor. Acaba kömürden mi?
Ha.
Nedir?
Kömürden kafa dağıtmaz.
Çok ses yapıyor değil mi?
Dayı ne istiyorsun?
O ses yapıyor. Buradan mı ses yapıyor, buradan mı?
Ondan.
O kafadan, dişlerden yapıyor.
Ha, dişler dağılıyor.
Dayı ne istiyorsun şimdi?
Çok böyle sarsıyor.
Şimdi şu matkabı bir alayım şuradan.
Hmm.
Bu daha iyi oldu.
On numara oldu.
Bu çok güzel oldu.
İki tane kademe koymuş. Yukarı kaldığında çat çat.
Çat çat.
İçi de güzel oldu.
Boş boşuna kayboldu.
Şuradaki kimlerden birine bak Alisa. Ya şu küçük küçük bırak beş, beş kilo şu üç kilo paraya işte.
Şey yok, yok. Şey yok.
Ne yok? Ne yok Alisa? Ramorkumuzu boyuyoruz. Mavi renge. İçini siyah boyadık. Ama hoşumuza gitmedi. Orayı tekrar maviye boyayacağız.
Keselim onları.
Kapağını açalım da. Açsam.
Şuraya dik.
Bir dakika.
Aç öyle işte. Senin şey ya.
Ya elini bile sürmüyor ya.
Oraya sürme bak, orası şey.
Ay evet.
Sürme diyorum ben sana.
İyicene kuruması lazım.
Oluyor.
Olacak inşallah.